Sağa doğru esniyorum. Dizler kırılmıyor.
Beden kırılmıyor.
Evet, sağa doğru esniyorum.
Aferin Söylem. Alkışla.
Aferin Deniz, aferin Söylem. Şimdi sola doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bravo, 7, 8,
9,
10. Şimdi Deniz ayağını kaldırdı. Acıyabilir biraz. Biliyorum, biraz acıyacak. Hemen bitecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Şimdi 1, 2 ve 3. Hoppa. Değil mi? 1, 2 ve hoppa. Bravo. Eller önde, bana bakın. Evet. Şimdi ayaklarım açık. Sağa doğru esniyorum. Sağa doğru esniyorum. Evet.
Öğretmenim çok güzel.
Harikasınız. Sola doğru.
Biraz gıdıklanıyorum da.
O acıdığı için biraz gıdıklanma olur. Şimdi tekrar sağa doğru, tekrar sağa doğru. Şimdi ellerimi öne uzattım, esniyorum. Uzun elleri uzattım ama kimler elime değiyor? Kimler elime değebiliyor? Bravo. Bravo. Şimdi ayaklarımı yavaş yavaş, kollarım, dirseklerim yere basıyor. Evet.
Çok dengeli. Bir,
Ayaklar kapalı, ayaklar kapalı. Şimdi bir ayağımı kaldırdım. Bir, indirdim. İki, yere koymuyorum. Üç, dört. Hayır, yere vurmuyorum, yere vurmuyorum ayakları.
Bak ben
Havada. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Devam edin, devam. Yıldız alacağız bak.
Ay tamam.
7, 8, 9, 10. Bekliyorum. Uzanıyorum. Hayır, uzan.